Evet arkadaşlar merhaba. Dediğim gibi direkleri sökecektik. Şimdi onları söküyorum. Bir, e, sağ tarafı söktüm. Şu kısmı. Şöyle. Şurayı açıyoruz. Parçalarımız bu şekilde. Şu arkayı da söktüm. Şöyle. Şimdi bunları nasıl söktüm? Diğer tarafları sökerken anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şu emniyet kemerini şurasında iki tane tork anahtarı var. Öncelikle bunları sökeceğiz. Sonrasında ikinci olarak şu çıkacak. Arkasından da bu çıkacak. Tabii şu çıktıktan sonra da şunu nasıl çıkarıyoruz onu da göstereceğim. Şöyle. Şunu, şunu şöyle ittirdiğimizde şöyle çıkıyor bu. Evet. Sonrasında şurayı bastırıyorsunuz. Basarken şunu kaldırın arkadaşlar, yoksa basılmıyor. Şöyle şimdi basıyorsunuz. Şu şekilde. Bu kadar basit. Şuradan ittirdiğimiz zaman şu şekilde burayı çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle burayı çıkarmamız lazım. Şuradan şansımıza kış geri geldi ya. Acayip bir rüzgar var arkadaşlar. Heh, şu şekilde. Şöyle. Bunu sökmek için biraz dağıttık arabanın içine. Şöyle göstereyim. Bastırıyorsunuz. Bu tamamdır. Ondan sonra şuradan çıkaracağız arkadaşlar. Zaten çıktı. Bu şekilde parçamız elimizde. Şimdi bunu güzel bir temizleyeceğiz önce. Sonra üstünü sökeceğiz. Tekrar yapıştıracağız. Şöyle arkadaşlar. Şimdi sıra arkada. Şurada. Öncelikle şu parçayı sökeceğiz. Ee, şurada iki tane vida var. Tork vida onlarda. Evet. Şunu alalım. Şimdi sıra diğerinde. Şimdi burada ledler var. O yüzden biraz hassas olmamız lazım. Ha. Şu şekilde dursun. Şimdi şu parça tamam, bu çıkacak, sıkıntı yok. Ee, yalnız emniyet kemerini şu yan taraftan sökeceğiz. Onu da e, bir vidası var. Bijon anahtarıyla söktüm ben diğer tarafı. Şurayı.
Aynı şekilde aynı şekilde şuraları da söküyoruz. Şunları çıkartıyoruz şuraya kadar. Sonrasında da emniyet kemerimizin yeri şurada. Bijon anahtarını sökeceğiz. Çıkmıyor çift elle. Şurada iki tane tırnağı var. Bunu çıkarıyorsunuz. Buradan alıyorsunuz böyle. Bunu da şöyle koyalım şu tarafa. Şunu geri atalım şimdi. Şöyle bir vida var arkadaşlar. Onu da şununla şuradan sökeceğiz. Şuradan çeviriyoruz. Basit. Çok aşırı sıkışık değil zaten. Evet, bu şekilde. Bu tamam. <clears throat> Bayağı bir tozlu arkadaşlar. Burası çok kötü olmuş. Hem temizleyelim. Şimdi de şurayı sökeceğiz arkadaşlar. Burası basit zaten. Asıldığımız zaman geliyor tırnaklı. Söktükten sonra temizleyeceğiz. Evet, şunu da göstereyim arkadaşlar. Şunu da elimizi sokuyoruz. Şurada asıldığımız zaman şöyle tırnaklı geliyor. Şimdi diğer taraftan yapacağız aynı şekilde, tamamdır. Şunu ayıralım. Şunu açalım. Evet, şimdi bu biraz heh, tamamdır. Tek elle olmayacak. Parçalarımız bunlar. Şöyle sökülmüş hali. Şuralarda deforma vardı benim. Şöyle iç tarafı. Şimdi bunları güzel bir temizleyeceğiz. Üzerlerindeki eski kumaşı söküp yenisini takacağız.
Temizlendi. Şimdi kurumaya bırakacağız. Sonra kaplayacağız.